Helû'a. İzâ messehu şerru cezâ. Kendine bir sıkıntı geldiği zaman vah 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 bu neydi başıma gelenler. Ama ve izâ ve izâ messehul hayru menu'a. Bir hayır, bir bereket, bir bolluk, bir ferahlık da geldiği zaman aman aman vermeyin vermeyin diyecek. Aman vermeyin ona, onlara bir şey yapmayın. Niye? Getirin bana verin. Niye? Bolluğu gördü. Ama yoklukta da ne yapıyor? Dizine vurur. İnsan böyle bir yaratık. İllel musallin, ancak istisnalar vardır buyuruyor Cenab-ı Allah. Bu yanlış hareketler içerisinde bulunmaz. Bunlar da kimlerdir? İllel musallin, namaz kılanlar müstesna. Niye? Rabbimiz Allah'ımız Celle Celaluhu buyuruyor. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki namaz insanı fuhşiyattan, kötülüklerden uzaklaştırır. Nasıl namaz? Allahu Ekber dediğimiz zaman hazır olursak Rabbimizin huzurunda. Hazır olursak. Câe Cibril aleyhisselam ila Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yes'elu ila Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Mel ihsan. Yani Cebrail aleyhisselam İsa Musa Peygamber Efendimiz'e geliyor. Mel ihsan diyor. İhsan nedir ya Resulallah? Peygamber Efendimiz cevap veriyor. El ihsanu en te'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yerak. İhsan nedir? İhsan senin yaradanını görmendir. E görebilir miyiz yaradanı? Göremeyiz. E ne yapacağız? Göremiyorsan da se- yaradanının seni gördüğünü bilmendir. E bizi Rabbimizin bizi gördüğü şuuruyla Rabbimizin huzuruna kapanırsak Rabbim kullarını kabul eder. Ve bizi Rabbimizin bizi gördüğü şuuruyla secdelere kapanırsak çok daha başka kapanırız. Ne yapıyoruz toplum olarak? Allahu Ekber deriz, bedenimiz Mevla'yla, gönlümüz Leyla'ya, dünyaya. Ama Yaradanımızın bizi gördüğünü düşündüğümüz zaman, Yaradanımızın bize nazar buyurduğunu, rahmetiyle bize nazar kıldığını bildiğimiz zaman ne yapacağız? Huzur üzere Rabbimizin huzurunda olacağız. Şurada bir başbakan gelsin, bir müftü gelsin. Hele bakayım bu cemaat nasıl namaz kılıyor. Ne yaparız? Daha dikkatli kılarız. Ama Rabbimizin huzurundayız. O dikkat var mı? İşte dikkat etmek gerekir. İnşallah. İllel musallin ellezîne hum alâ salâtihim dâimun. Onlar namazlarına devam ederler. Kıldı, kılmadı, kıldı, kılmadı. Akimi salah la tekum, akimi salah la tekum, akimi salah la tekum la yecuz. İnne ellezîne hum alâ salâtihim dâimun vellezîne fî emvâlihim hakkun ma'lûm. Vellezîne öyle kimseler ki fi emvâlihim mallarında vardır. Ne vardır? Hakkun ma'lum. Belli bir hak vardır. Yani kazandıkları Rızkın bir kısmı kendilerinin hakkıdır, bir kısmı başkasının hakkıdır. Herkes kendi rızkını kazanmalı. Cenab-ı Hak belli bir rızık verir, o kazanır. Fakat kazandığının bir kısmı kendisinin, bir kısmının başkasının. Kimin başkası? Zekatını verecek, sadakasını verecek ve onu Mevla'nın verdiğini, kendi kazancı değil, Mevla'nın ikramı olduğunu düşünecek inşallah. وَالَّذ۪ينَ يُصَدِّقُونَ بِيَوْمِ الدِّينِ. Ve din gününü de ne yapacak? Tasdik eder bu kişi. Namaz kılar ve din gününü de tasdik eder. وَالَّذ۪ينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ. Ve Rabbinin azabından da son derece korkar, kalbi incelir. İnne azâbe rabbihim gayru me'mûn. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Bunlar nedirler? Aynı zamanda namuslarını da son derece korurlar. Rabbim cümlemize kolay eylesin. Rabbim yolundan, rızasından ayırmasın. Rabbim ayet-i kerimeleri razı olduğu şekilde okuyup anlayıp hayatına uygulayabilen kullarından eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ki Men ra'a minkum münkeran felyughayyirhu biyedihi. Sizden her kim bir kötülük görürse, hoş olmayan, Rabbimizin ve Resulullah'ın razı olmadığı bir hal hareket gören kişi ne yapacak? Felyughayyirhu biyedihi. Onun eliyle düzeltsin buyuruyor. Eliyle kim yapar? El umur. Bunlar emir sahibul umur. Melikler, hükümdarlar içindir bu. Devlet başkanları ne yaparlar? Şunu şöyle yapın der, yapılır. Kaldırın şunu der, kalkar. Ama normal bir vatandaş bunu yapamaz. Şu yanlışı kaldırın dedi mi de iki polisi koluna girer götürür. Bu kime ait? Hükümdarlar. Men ra'a minkum münkeran felyughayyirhu biyedihi. Eliyle düzeltecek. Fe illem yestati' buna gücü yetmezse fe bilisanihi, diliyle söyleyecek. Bunu kim yapacak? Alimler yapacak ve bilen her insan yapacak. Kardeşim böyle böyle yanlışlar var, bunu yapmayalım inşallah. Bu şekilde ne yapacak? Emri bil maruf nehyanil münker yapacak. Fe illem yestati' buna da gücü yetmezse fe bi kalbihi. Kalbiyle buğz edecek. Kalpte düzelmez. Ama buğz ederse ne olur? O buğzun etkisiyle Mevla dilerse düzeltir mi? Düzeltir. Karşıdaki bu buğzu, bu istememeyi hissettiği zaman ne yapacak? Ha bu birileri benim bu hareketi yapmamı istemiyorlar. O zaman ben bundan vazgeçeyim. Ne olacaktır? Yine düzeltilmeye gidecek. Ve zâlike ev'aful iman buyuruyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bu imanın en zayıf noktasıdır. O zaman Müslüman ne olacak? Müslüman ya alim, o zayıf noktada olmamak için, avam olmamak için ya alim olacak ya hakim olacak. Üçüncüsü oldu mu da ezilmeye mahkum. Rabbim cümlemizi inşallah birinciden ve ikinciden eylesin inşallah Teala. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yebtaghi gayrel İslami dinen felen yuqbele minhu ve huve fil âhireti minel khasirin.
Elhamdülillahi, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyye. Ve kâle azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebiyye ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil hulefâil erba'ati zevil kadril celil ve şerefil aliyye seyyidina Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali radıyallahu anhum ve ani sittetil bâkiyeti minel aşeretil mübeşşereti ve anil amînil mukarremin indallah el muhteremeyne inden nâs seyyidina Hamzete vel Abbas ve ani sıbteynil celileyn saideyn ve seyyidina Hasan ve seyyidina Hüseyin ve an sairi sahabeti ve tabi'ine lehum bi ihsan ila yevmiddin rıdvanullahi teala aleyhim ecma'in. Ve an sairil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahya'u minhum vel emvat ya qadiyel hacet ve ya mucibed davat istecib duana bi rahmetike ya erhamer rahimin. İnna Allah ve melâiketehu yusallu inna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûne ve lezikrullâhi ekber vallâhu ya'lemu mâ tesna'ûn.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel felah. Kad kâmet salatu, kad kâmet salatu. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Saflarımızı sık ve düzgün tutalım inşallah.
La ilahe illallah.
Saflarımızı